Değerli konuklar, tekrar merhaba. Geçen hafta kaldığımız yerden bugün devam ediyoruz. Bugün Mısır astronomisini takiben Mısır'da zaman ölçümü, saat, gün, gece ve yılı içine alan takvim çalışmalarıyla ilgili biraz konuşalım. Eski Mısır'da çok ciddi belli bir sisteme bağlanmış zaman ölçümü söz konusuydu. Şöyle söyleyelim. Milattan önce 2150 yıl civarında bir gün 24 saat, 12 saat gündüz, 12 saat gece şeklinde gerek daha sonra geliştirecekleri su saatlerinin ilk prototipleri, güneş saatlerinin prototipleriyle ölçüm yapıyorlardı. Tabi burada gece çıplak gözle gökyüzünde yaptıkları takım yıldızlarının veya tek başına müstakil yıldızların güneş battıktan sonra görünüp kaybolanları, gece boyunca arka arkaya ufukta belirenleri ve sonra tekrar sabahleyin gün doğmadan önce hemen batanları, bunların arka arkaya gelişlerini takip ederek 10 ve 12 saat şeklinde geceyi bölüyorlardı. Gündüz diklemesine toprağa diktikleri bir çubuk veya bir sopa diyelim, dik açıyla toprağa sabitledikleri bir çubuk ile sabahtan akşama kadar güneşin gölgesini, daha doğrusu çubuğun gölgesini izleyerek ve bunu 365 güne yayarak hem 365 günü ölçebiliyorlardı arka arkaya, hem de günlük saati tespit ediyorlardı. Şunu da söyleyelim tabii, bütün geçmiş uygarlıklarda ay ölçümü kolay olduğu için özellikle de dini sebeplerden dolayı ay takvimi kullanılıyordu. Çünkü ay hilal halinden bir sonraki hilal haline kadar 29,5 gün ortalama, işte 29 veya 30 şeklinde gözlenebiliyor, ölçülebiliyor. Eski Mısır bunu da ölçebiliyordu ve tabii dini sebepler burada da baskındı. Fakat günümüzden yaklaşık 4000 yıl önce, yani milattan 2000 yıl önce yaklaşık, güneş takvimini hem güneşin ufukta doğduğu ve battığı, aynı güneşin de doğduğu ve battığı noktaları hem de bunun zaman içinde nasıl değiştiğini takip ederek 365 günü tespit ettiler. Şöyle bir misal verelim. Dümdüz bir alanda bir ovadayız.
Gece ile gündüzün eşit olduğu Mart ve Eylül ayında 21 Mart 23 Eylül'de sağda güneş doğuyor. Sağımıza bakıyoruz. Güneşin doğduğu nokta ile akşam battığı nokta 365 derecelik daire içinde ekinoks dediğimiz karşılıklı tam daireyi ikiye bölen 180 derece şeklinde ikiye bölen dümdüz bir eşit iki alan meydana getirmekte. Diyelim ki buradan itibaren ölçümümüzü yaptık. Mart ayından itibaren başladık. 21 Mart'tan 21 Haziran'a kadar geldik. 3 ay geçti. Bu 3 ay zarfında güneşin doğduğu ve battığı noktalar daha kuzeye doğru ilerledi. Ve ekinoks günündeki ekvatorla yaptığı açı 15 derece. Haziran'dan tekrar Eylül'e kadar 15 derece geri geldi. Tekrar ekinokstayız. Gece gündüz eşit. 21 Eylül'den itibaren tekrar 21 Aralık'a kadar 3 ay geçti. Tekrar bir 15 derece geriledi. Artık günler kısaldı. Ve toplamda bir 30 derecelik açı meydana geldi. Bunu 365 gün hem gündüz güneşin daha fazla Haziran'da tepeye çıkmasını takip ederek 365 güne bu ölçümler yayıldığında 360 gün, 365 gün şeklinde bir ölçüm yaptılar. Ve ay takvimini güneş takvimi içine sıkıştırmak istediklerinde her yıl 11 gün geriye gittiğini de biliyorlardı. Dolayısıyla hem ay takvimi hem güneş takvimi kullanıyorlardı. Güneş takvimi tabii mevsimler için önemli. Mevsim olarak da şöyle diyelim, yıl 3 mevsim Afrika'nın genelinde olduğu gibi Mısır'da da yağış dönemi, yani suların yükseldiği, taşkınların olduğu dönem. Yağış sonrası tekrar her şeyin su yüzüne çıktığı dönem, ikinci mevsim, yağış sonrası hemen. Üçüncü mevsimde hasat dönemi. Afrika'nın birçok yeri için bunu söyleyebiliriz. Çünkü Afrika'da ekvator tam kıtanın ortasından geçmekte. Kuzeydeki kanser, yani yengeç dönencesiyle, yani ekvatorun kuzeyindeki, güneyindeki bunlar 23 derece tropikal iklime işaret eden, güneyindeki oğlak dönencesi, Capricorn dönencesi. Bunlar kıtayı tam ortaladıkları için kış mevsiminin olmadığı bir kıta diyebiliriz Afrika kıtası için. Dolayısıyla 3 mevsim yağış dönemi, yağış sonrası dönem ve hasat dönemi olarak yılı 3 mevsime ayırıyorlardı. Tabii bu taşkını dikkate almak, taşkın sonrasını dikkate almak, güneşin her gün doğuş batış noktalarını izlemek, ayı takip etmek, ay ve güneş takvimini birlikte kullanmak çok önemliydi. Tabii Mısır bir bürokrasi devleti, çok fazla sayıda bürokrat var.
Çok yazar var, yazı yazan var. Özellikle hieroglif yazısı içeride kullanılan bir yazı. Diplomatik yazışmalarda farklı bir yazı kullanılıyor. Tapınaklarda biraz daha hierogliften farklı bir yazı kullanılabiliyor. Böyle bir toplumla karşı karşıyayız. Bu toplum özellikle milattan önce 2500'lerden itibaren Saqqara piramitinin ardından Giza'daki en büyük Keops olmak üzere diğer piramitlerin inşa edildiği, ölümden sonra hayatın maddi olarak devam ettiğine olan inançtan dolayı firavunlarla başlayan, yani firavun hanedanı, hanedana mensup aile bireylerini içine alan, daha sonra toplumun bütün katmanlarına yayılan mumyalama sonrasında ölmüş olan kişinin ölüm sonrası hayatının tekrar maddi olarak da devam, bedensel olarak da devam ettiğine olan inançtan dolayı bir mumyalama tekniği eşliğinde yine en başta firavun olmak üzere ölmüş olan yöneticinin, en büyük yöneticinin ve ailesinden belli sayıda kişinin kimsenin bilmeyeceği şekilde hazırlanan piramitteki belli odalara konması, oranın kapatılması, o son törene tanık olanların öldürülmesi, kimsenin hayatta bırakılmaması şeklinde devam eden bir uygulama. Bu uygulamada en fazla tabii piramit yapımı, bu yapımı için malzemenin doğru seçilmesi, taşınması ve çalışacak olan kalabalık bir insan topluluğunun yönetilmesi konuları gündeme geliyor. En eski piramit dediğimiz gibi Saqqara, bunu yapan biliyorsunuz, duymuşsunuzdur, meşhur İmhotep. Hem vezir, hem tıp adamı, hem mimar. O dönemde yapılan ilk basamaklı piramit, yani mezar, en büyük mezar diyelim. Yani tapınak değil, en büyük mezar, anıt da değil. Ve bunlar Nil Nehri'nin batısına yapılan mezarlar. Buraya Firavun'un öldükten sonra mumyalama işlemini takiben götürülüp konması gerekiyor. Piramitlerin yapımıyla ilgili olarak Herodot, Yunan tarihçi Herodot, bölgeyi de gidip gören birisi, 100.000 insanın çalıştığını söylüyor. İşte büyük Keops piramidinin mesela yapımında. Fakat Amerikalıların 19-20. yüzyılın sonunda yaptıkları çalışmalarda 10.000 kişinin en fazla çalışmış olabileceği bilgisayar yöntemiyle hesaplandı. Piramitlerin yapımıyla ilgili olarak eldeki bilgiler şu şekilde. Yerin seçimini takiben, ki bu seçimde önemli noktaları dikkate alarak piramitler yerleştiriliyor. Kendilerince önemli olan yönler dikkate alınıyor. Ve piramitlerin yapılması için alan tespit edildikten sonra tabii belli bir temelin kazılmasıyla birlikte Uzaklardan mesela şöyle diyelim, Keops piramidi en büyük piramit, yaklaşık 25 yıla yakın bir zamanda inşa ediliyor Firavun için. Yapımında 2 milyon 300 bin blok kullanılıyor. Her bloğun ağırlığı ortalama 2,5 ton. Bunlar kireç taşı ve bunlar inşa alanına belli bir mesafedeki Nil Vadisi'ndeki kireç taşı dağlarından kesilip getirilen, hemen hemen çok büyük bir kısmı Nil Nehri ile teknelerle taşınan, karaya çıkartıldıktan sonra yine hayvan derilerinden yapılmış çok büyük deri parçaları üzerine yerleştirilip insan ve hayvan gücüyle çekilen ve plana göre yerleştirilen. Tabi piramit yükseldikçe etrafında o yükseklikle aynı eş yükseklikte büyük bir toprak parçasının getirilip etrafına yerleştirildiği, bu şekilde piramit yükselirken etrafındaki o tepe de yükseliyor. Topraktan yapılan tepe de yükseliyor. Piramit asla görülmüyor bu şekilde inşa devam ederken. Piramit küçüldükçe insan sayısı azalıyor çalışan ve piramit tamamlandığında orada bir büyükçe bir dağ, bir tepe gözüküyor. Artık piramidin bütün gözlere gösterileceği an gelince etrafındaki o oluşturulmuş olan toprak parçası alınıyor ve piramit gözüküyor. Tabii bu kadar fazla sayıda kalabalık insanın piramide çok yakın, inşa alanına çok yakın bir yerde tutulması gerekiyor. Bunların çok kalabalık olması, yakın tutulması bulaşıcı hastalıklara zemin hazırladığı için özellikle bunların diyetlerinde soğan, sarımsak, turp gibi antibakteriyel özelliği olan yiyeceklerin verildiği biliniyor. Bu insanların tabii kölelik sisteminde çalıştırıldığı için herhangi bir güvenlik şartları söz konusu değil çok fazla. Çok, çok fazla insan çalıştırıyorlar. Ve bu insanlar piramidin inşası devam ederken bu işi yapa yapa belli tecrübe kazanan insanlar. Tabii piramitler çok sık yapılan, çok fazla sayıda yapılan yapılar değil. Dolayısıyla her seferinde belki aradan çok uzun zaman geçiyor. Yeni işçiler, yeni köleler bulunup getirilip inşaatta kullanılıyor. Piramitlere yakından baktığımızda bu yapının yerden itibaren üçte bir, yüksekliğinin üçte bir olan kısım çok kritik bir kısım. Burası mağaraların birçoğunda da yeryüzünde bu yapı söz konusu. Yani büyük yapıların içinde işte belli bölümler, üçte bir yükseklikteki bölümler nispeten paslanmanın az olduğu, oksitlenmenin az olduğu, oraya konan suyun, yiyeceklerin, etin uzun süre bozulmadan kalabildiği özel yükseklikler. Bunlar biliniyor çok büyük ihtimalle onlar tarafından. Bu şekilde piramitler yapıldıktan sonra ölen Firavun'un Cesedi tabi daha sonra halka da teşmil edilmiş. Hatta kediler bile mumyalanmış. Eski Mısır'da kedi kutsal hayvan kabul ediliyor. Mumyalanmış. Mumyalama işleminde burun deliklerinden pompayla beyin çekiliyor. Kafatasının içi boşaltılıyor. Vücudun işte göğüs kafesi içindeki yumuşak organlar alınıyor. Bunlar şarapta yıkanıp belli yerlerde tutuluyor. Göğüs kafesi içine kokulu otlar konuyor. Ama onun öncesinde 70 günlük bir güherçile dediğimiz nitrat çözeltisi içinde ceset bekletiliyor. Tabir caizse bakterilerden tamamen arındırılması isteniyor. 70 gün bekledikten sonra bakterilerden tamamen arındığına inandıktan sonra ceset içine kokulu otlar konarak ve parafin, petrol türevi o bölgede, çünkü Mezopotamya'da olduğu gibi petrolün yeryüzüne ulaştığı, böyle asfalt, katran kıvamında ağdalı bir şekilde yayıldığı yerlerde bunun hava ve su geçirmeyen yalıtım maddesi olarak kullanılabileceği, hem de yanan bir madde tabii. Bu özelliği kullanılarak mumyalamadan kastedilen yani bir parafin özelliği olan malzeme ile sarılıyor. Daha sonra bandaj yapılıyor ve işte hayattayken sevdiği eşyalarla birlikte sarkofaj dediğimiz tabutunun içine konup belli bir yere gizlice konuyor. Mesela Japonların yaklaşık 30 sene önce ultrason yöntemiyle piramitlerin özel boş içinde Firavun'un cesedinin konduğu, tabutunun konduğu odaları buldukları basına yansımıştı. Bunlar da hala bugün araştırılıyor. Bulunması beklenenler var. Çünkü anıt yazılarından da bunun az çok olduğu, nerede olduğu biliniyor. Dolayısıyla böyle bir uygulama ile Firavun hanedanlığı için, özellikle Firavunlar için ve belki etrafındaki birkaç aile, en önemli ona yakın aile üyeleri için yapılan bir uygulama. Hem piramitlerin yapılması hem de mumyalama işleminin yapılması eski Mısır'ın çok önemli iki özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Bundan sonraki bölümlerde yine Mısır'la devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.